Kolay gelsin Abdurrahman.
Eyvallah, sağ olasın komşu, hoş geldin.
Sağ olasın. Ne haber? Nasılsınız?
Şükürler olsun, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür, biz daha böyle fındıklığa doğru gidiyoruz.
Allah kolaylık versin.
Amin, sağ ol.
Bereketli olsun.
Sağ ol, sizin de inşallah.
Sağ ol. Bizi de anam esir aldı.
Maşallah maşallah. Ha?
Bizi de anam esir aldı.
Maşallah ya, 75 yaşında. 80, 75.
Aynen, çok fena. Biz de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz ama yok.
70, 72 yaş.
72 mi? Maşallah, Allah sağlıklı nice yıllar nasip etsin.
Amin, amin.
Amin. Çok, çok fena.
Evet.
Zapt edilmiyor.
Bura çok sert herhalde değil mi?
Aynen, aynen.
Bellen olduğuna göre sert.
Bizim Baykeriz burayı şey yapmış, atom karıncayla ezmiş.
Resim çektirmiş kendine.
Evet.
Kendi selfie yapsın diye burada dolandırmış durmuş traktörü.
Yok ya, o senesinden şimdi ıslak şey oldu ya.
Yok.
He?
3-4 sefer traktörle döndürdürdü burada patozdan ne yaptı? Her seferinde ezdi, her seferinde ezdi.
Patoz yumuşatmıyor mu arkadan?
Ama patoz birinci seferde işte topaçları şey yapar. Ondan sonra inceldi mi daha dabana gidemediğinden hep ezer.
Evet.
Öyle etti işte. Biz de ceremesini çekiyoruz.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Olun.
Size de kolay gelsin.
Sağ olun, hayırlı günler.
Hayırlı günleriniz olsun.
Çayırları kuruttuk Rabbimin yardımıyla. Şimdi topluyoruz. Komşuya balya makinesi gelecek. Gelirse eğer vurduracağız, bunları balya yapacağız. Gelmezse böyle toplayıp bayram günü nasip olursa çarşambada ablam var, ona götüreceğiz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Unuttuk yine besmele çekmeyi arkadaşlar. Her işe başlamadan besmele çekmek çok önemli. Unutursak da tabii aklımıza geldiği zaman veya bir işe başlarken şöyle de diyebiliriz. Evveli ve ahiri Bismillahirrahmanirrahim. Evvelinden ahirine, yani ilkinden sonuna kadar Bismillahirrahmanirrahim. Ama tabii en güzel, en uygun olanı her işe başlarken besmele ile başlamak. Evet. Şimdi böyle motor gelirse arkadaşlar, bu düz olan yere gelecek. Bu üst tarafa toplayacağız. Balya makinesi buradan gelmesi gerekiyor böyle. Vereceğiz makine.
Kolay gelsin.
Sağ ol anam, berhudar ol.
Maşallah ne çayır var ya. Bayağı bol ha.
Çayır bayağı var. Kalın kalın serilmiş ya. Yeri fazla görünmüyor ama <clears throat> bayağı var.
Öyle yapışıyor. Şimdi yumurtlarını da şöyle bir toplayalım.
Evet arkadaşlar, çayırımızı, bu harman yerini biçtik, kuruttuk işte. Bu kadar çayırımız var. Bunları bayram günü ablama götüreceğiz inşallah. Zor durum. Çok kötü buralar.
Bir bahçe bitirdik. Fındık bahçesi. Kaldı işi bahçemizde. Ama çok sıcak ve yorucu rampa. Artık devam edeceğiz yani. Rahat rahat dinlene dinlene temizleyeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, bahçemizden toplamış olduğumuz sirken otlarından kavurma yapıyoruz. Kavurma değil mi?
Aha, kavurmasını yapacağız. Sade olarak. Soğanla bile.
Taze güzel. Patates yoktu değil mi?
Yok, patates sade yapacağız.
Sade mi?
Patates koymayacağız.
Üzerine yumurta da yok.
Yok. Soğanla bile.
Bunlar temizlenmiş arkadaşlar, yıkanmış. Tabii. Şimdi doğranıyor. Sonra sıcak suda haşlanacak değil mi?
Aynen. Haşlayacağız. Az bir şey haşlayacağız. Fazla değil. Haşladıktan sonra kavurmasını yapacağız.
Su bunda herhalde.
Evet.
Tahmini ne kadar haşlanıyor?
Az bir 5 dakika kadar, yani 3-4 dakika falan bir kaynadı mı tamamdır. O hemen pişer zaten. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Sadece bir haşlandı mı tamam. Şimdi de atalım üstüne.
Tuzunu şimdi mi?
Yeşil kalması için otlarımız.
Arkadaşlar artık yabani otlarımız
Hemen piştiler, çok tazeydiler ya.
piştiler. Şu anda haşlandı. Şimdi süzdürülecek.
Tenceremizi koyalım oraya.
Hı? Nasıl?
Tenceremizi koyalım diyelim, ocak yanaydı ya, üstüne koydum. Bir kaşık tereyağı koyduk. Biraz da sıvı yağ.
Sıvı yağ, soğan.
Bir tane orta boy soğan doğradım buraya. İki bağ kadar da şeyimiz vardı.
Hı.
Sirken otumuz.
Bu haşlandıktan sonra mı soğan?
Bunlar şimdi soğanlar kavruldu mu?
Kavrulduktan sonra
Otumuzu koyacağız içine.
o zaman tamam olacak değil mi?
Yemeğimiz hazır olacak inşallah.
İnşallah. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kızardı. Şimdi otumuzu döküyoruz. Bunlar sirken otu arkadaşlar. Bahçeden topladık. Tamamen doğal yabani ot arkadaşlar.
Hiç uğraşmadan, çile çekmeden,
Oluyor ha.
evet, bahçeden sadece toplayıp yemeğini yapın.
Oldu mu şimdi?
Belki bir 2-3 dakika kadar da soğanla tam güzel birbirlerine kokuları geçsin.
Evet. Eline sağlık.
Afiyet olsun.